Arkadaşlar selamlar. Bu bölümümüzde sizlerle birlikte arama niyeti konusunu işliyor olacağız. Arama niyeti özellikle e-ticaret satıcıların bilmesi gereken konuların başında gelen bir konu. Ürünlerimizle alakalı kelime tayini gerçekleştirirken, ön plana çıkacağımız kelimeleri belirlerken, başlıklarını yazarken veya açıklamalarını yazarken özellikle kullanacağımız anahtar kelimelerde arama niyeti konusunu bilmemiz gerekiyor. Bu anahtar kelimeleri seçerken arama niyetlerini göz önünde bulundurarak anahtar kelime seçimi gerçekleştirmemiz gerekiyor. Şimdi arama niyeti nedir? Hızlıca bundan bahsetmemiz gerekirse arama niyeti aslında müşterilerin ürünlere giderken veya bir sayfaya giderken arama için kullanmış oldukları anahtar kelimelerle ilgili yapmış olduğumuz içgörü aslında. Yani o anahtar kelimeyi kullanan müşteri ne amaçla geliyor? Sadece sayfada gezinmek için mi bir ana arama gerçekleştiriyor veya gerçekten ürün alma niyeti mi var? Aslında bunları biz arama niyetinde keşfetmiş oluyoruz veya da öngörmüş oluyoruz. Şimdi arama niyetine biraz daha detaylı bakmak gerekirse biliyorsunuz biz keywordleri iki ana başlıkta ayırıyoruz. Birincisi short tail, yani kısa kuyruklu olarak nitelendirmiş olduğumuz anahtar kelimeler. Diğeri ise long tail, yani uzun kuyruklu olarak nitelendirmiş olduğumuz anahtar kelimeler. Şimdi short tail ve long tail anahtar kelimeleri mukayese ederek müşterilerin arama niyetlerine bakmak gerekirse, şimdi kısa kuyruk anahtar kelimeler genellikle daha fazla arandığını göreceksiniz. Örneğin her zaman vermiş olduğumuz çalışma masası örneğinden gidecek olursak, çalışma masası anahtar kelimesi her zaman diğer anahtar kelimelerden, yani işte L çalışma masası, kitaplıklı çalışma masası, beyaz çalışma masası gibi daha uzun anahtar kelimelere görece daha fazla aratılır. Fakat fazla aratılması o anahtar kelime ile alakalı da çeşitli dezavantajlar sunar. Yani volümün yüksek olması ilgili anahtar kelimede rekabetin de yüksek olması anlamına gelmektedir. Yani burada bizim o anahtar kelimede ön plana gelmemiz için daha fazla efor sarf etmemiz anlamına gelecektir. Aynı zamanda burada fokusun da, yani müşterinin odağının da dağılabileceği anlamına gelmektedir. Çünkü rekabet çok yüksektir. Farklı rakiplerin yapmış oldukları farklı çalışmalar vardır. Burada müşteri hem ne aradığını tam olarak iyi bilmiyordur hem de gezinme maksadıyla geldiği için dikkati dağınıktır. Diğer taraftan baktığımız zaman bu anahtar kelimelerde özellikle reklamlarda da tekliflerin yüksek olduğunu göreceksiniz. Tıklama başı maliyetlerin diğer anahtar kelimelere göre daha pahalı olduğunu göreceksiniz. Ve bunun yanı sıra da conversion rate'in de aranma ile ters orantılı olarak, yani search volume ile ters orantılı olarak daha düşük olduğunu göreceksiniz. Fakat long tail anahtar kelimeleri, yani uzun kuyruklu anahtar kelimelere baktığımız zaman Aranmanın düşük olmasına rağmen buraya gelen kullanıcıların daha yüksek dönüşüm oranlarının olduğunu göreceksiniz. Fokusun da yine daha yüksek olduğunu göreceksiniz. Tıklama başı maliyetlerinin de yine short tail'e göre daha düşük olduğunu ve rekabetin de burada daha düşük olduğunu yine göreceksiniz. Dolayısıyla burada dikkat etmemiz gereken nokta anahtar kelimemizi tayin ederken bütçemize bakmamız ve sarf edebileceğimiz efora bakmamız gerekiyor ve günün sonunda da minimum eforla maksimum sonucu almak isteriz hepimiz. Bazen yüksek aranma hacimli anahtar kelimelerin cazibesine kapılarak ya işte şu anahtar kelime oldukça güzel, bizim bunda kesin olarak birinci sayfada yer almamız lazım diyebiliyoruz. Fakat günün sonunda daha kısa, daha uzun kuyruklu anahtar kelimelerde birinci sayfaya gelmemiz aslında daha verimli sonuçlarla karşılaştırılabiliyor. Şimdi burada belki birazcık konu tam olarak anlaşılmamış olabilir. Örnek üzerinden anlatıldığı zaman daha net olarak anlaşılacaktır. Şimdi burada ekranda en sol tarafta 3 tane anahtar kelime görüyorsunuz. İşte Samsung, Samsung cep telefonu ve Galaxy S24 ve 256 GB, 8 GB RAM, gri renk olarak da bir anahtar kelime görüyorsunuz. Şimdi burada 3 tane anahtar kelimemiz var. Bunlardan ilki Samsung anahtar kelimesi ve bu Samsung anahtar kelimesiyle alakalı bir arama niyeti, bir içgörüde bulunacak olursak bu anahtar kelimenin diğer anahtar kelimelere göre daha fazla aratılacağını zaten söyleyebiliriz. Çünkü bu anahtar kelimenin içerisinde işte Samsung'un çamaşır makinesi de var, bulaşık makinesi de var, cep telefonu da var, kulaklığı da var vesaire. Birçok ürünü yer aldığı için bu anahtar kelime daha fazla kez aratılacaktır. Fakat bu anahtar kelimenin daha fazla kez aratılması daha çok satış olacak bir anahtar kelime olduğu anlamına gelmiyor. Yani Trendyol'a bir müşteri geldiğinde Samsung anahtar kelimesini ilk bizim orada birinci sayfada çıkmamız diğer anahtar kelimelere göre daha fazla satış alabileceğimiz anlamına gelmiyor. Çünkü dediğimiz gibi bir önceki sayfadan hatırlayacak olursak arama hacmi arttıkça conversion de ters orantılı olarak düşecektir. Şimdi Samsung cep telefonu anahtar kelimesine bakacak olursak burada kırmızı ile yazmış olduklarım tabii temsili rakamlar. Burada örnek olsun diye bu rakamları girdim. Şimdi 75.000'de Samsung cep telefonu anahtar kelimesini aratması var. Burada en uzun kuyruklu anahtar kelimemizde ise toplamda 50.000 aranma var. Buradaki conversion'ları ise olabilecek, yani uzun kuyruklu anahtar kelimelerde genellikle daha da düşük bir conversion oluyor ama bu şekilde 1, 1,5 ve 3 şeklinde conversion'ları girerek ilerledim. Örneğin 100.000 aranmayı gördük ve dedik ki ya Samsung anahtar kelimesinde biz birinci sayfada gelmemiz gerekiyor. Fakat günün sonunda baktığımız zaman bu anahtar kelime Galaxy S24 256 GB 8 GB RAM gri renk anahtar kelimesi 50.000 aranmasına rağmen %3 conversion olduğundan dolayı 1500 satış yapılıyor. Burada ise %1 conversion iki katı aranması olmasına rağmen 1000 satış yapılıyor. Dolayısıyla her zaman daha yüksek olan anahtar kelimeleri hedeflemek yerine kullanıcıların arama niyetini okuyarak doğru anahtar kelimeleri tayin etmemiz gerekiyor. Şimdi burada arama niyetlerine bakacak olursak, şimdi Samsung arayan kullanıcı ne alacağını bilmiyor. Yani Samsung'un ütüsünü mü alacak, işte çamaşır makinesi mi alacak, bulaşık makinesi mi alacak, buzdolabı mı alacak, telefon mu alacak? Yani çok çeşitli elektronik kategorisinde çok çeşitli ürünler arasından birini tercih edecek ama hangisini tercih edeceğini o dahi bilmiyor. Dolayısıyla Samsung anahtar kelimesini arayan kullanıcının bir gezinme niyetiyle aradığını söyleyebiliriz. Samsung cep telefonu araması gerçekleştiren kullanıcı da yine Samsung anahtar kelimesine göre daha kararlı fakat bir alttaki anahtar kelimemize göre daha kararsız bir kullanıcı olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü Samsung cep telefonunda birçok çeşit var. Yani tuşlu telefon olabilir, dokunmatik telefon olabilir veya işte katlanan telefon olabilir vesaire, birçok çeşit var. Dolayısıyla burada da ilk sayfaya çıkmamız yine Samsung anahtar kelimesine göre daha iyidir. Cep telefonu sattığımız koşuldan bahsediyorum. Ama daha uzun anahtar kelimeye göre de daha verimsiz bir anahtar kelime olacaktır burada birinci sayfaya çıkmamız. Çünkü yine müşterimiz ne alacağını tam olarak kesinleştirememiş veya da alım niyetiyle gelip gelmediğini bilmiyoruz. Şimdi spesifik arama gerçekleştiren bir kullanıcı artık kararını vermiştir yüksek ölçüde ve ne alacağını biliyordur. O artık aramasını gerçekleştirip ürünü bulup alıp çıkacaktır. Fakat Samsung cep telefonu diye arayan bir kullanıcı belki de alacağı farklı bir markanın cihazıyla mukayese gerçekleştirmek için herhangi bir Samsung cep telefonunu açacak olabilir. Veya Samsung cep telefonlarıyla alakalı bir araştırma gerçekleştiriyor olabilir. Hangi modeli alsam diye bir düşünce içerisinde olabilir. Dolayısıyla bu tablo özelinde bir değerlendirme yapmak gerekirse bu üç anahtar kelimeden bir anahtar kelimeyi seçecek olursak o da tabii ki Galaxy S24 256 GB 8 GB RAM gri renk şeklinde gerçekleştirilen arama olacaktır. Dolayısıyla yani bununla beraber de en verimli sonucu almış olacağız. Hem reklam maliyetleri daha düşük olacaktır. Bununla beraber ön sayfalara gelebilmek için harcayacağımız efor da en düşük seviyede olacaktır. Bu bölümümüzde Search Intent konusunu hızlı bir şekilde işlemiş olduk. Sormak istediğiniz tüm soruları videonun yorumlar bölümünden sorabilirsiniz. Teşekkür ederim. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere.